Merhaba değerli arkadaşlar. Eğer hazırsanız çabuk çabuk dersimize başlayalım ki çabuk çabuk da dersimiz bitsin. Ben Profesör Doktor Antropolog Bünyamin Kuzu. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. O da kuzu değil kuzu. Yani geynen değil geynen. Evet, bugünkü dersimizde yepyeni bir canlı türünden bahsedeceğiz. Bu canlı türünün adı pampa hayvanı. Lan la bir taş yok mu şunun kafa? Şimdi bir de bunu böyle biliyorsunuz panda hayvanıyla karıştıranlar var. Ya hem komik değil hem de yeri değil. Terbiyesizliğinde alemi yok. Biliyorsunuz bu pandaların nesilleri tükenmek üzere. Oysa ki kafanızı nereye çevirirseniz binlerce pampa hayvanıyla karşılaşabilirsiniz. Nedir bu pampa hayvanının özellikleri? Bunların erkeğine pampa, dişisine panpiş denir. Allah sen, sen çirkin, bu seni ne kadar boyasalar sen ne olur bundan ya? Oysa ki o pandalar öyle böyle şirin şirin hayvanlar. Bir de onların yanında kornaya basıyorlar. Da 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 bağırıyorlar. Hayvan zaten duygusal hayvan. İçine kapanıyor. Ondan sonra günlerce hiçbir şey yemiyor, içmiyor. Herhalde nesli de o yüzden tükeniyor. Daha ziyade biliyorsunuz onlar Çin bölgesinde yaşıyor. Oysa ki pampalar ve pampişler sanal ortamlarda otluyorlar ve sabahtan akşama kadar birbirlerini pohlayıp duruyorlar. Ana baba da zannediyor ki bu çocuk içeride ders çalışıyor. Oysa ki bu çocuk yalancı. Şimdi canlıların birçoğunun etinden sütünden faydalanabiliyoruz. Ama bu pampaların ve pampişlerin daha ziyade retweetinden, tweetinden bir de like'ından faydalanabiliyoruz. Aslında et deyince bir de böyle mangal olsa hafta sonu böyle tadından yenmez su kenarında filan. <laughs> Neyse. Şimdi bu pampalar ve pampişleri çiftleşme mevsimi geldiği zaman bunlar farklı şekillerde birbirlerine uyarı gönderebiliyorlar. Ne bileyim bir M S N yöntemiyle bir pampa bir pampişi titretebiliyor ya da işte bir fotoğraf gönderiyor. Aa Burcucuğum çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim, sen daha güzel olmuşsun. Bıcı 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 bıcı. Böyle gülen suratlar, böyle ağlayan bir suratlar. Birbirlerine gül atan surat. Ya şımarık Burcu, sen bunlarla uğraşacağına ilimle irfanla uğraşsan ilk aya sen giderdin ya. Gerçi onlar da gidememiş galiba. Böyle bir stüdyoda falan çekmişler gibi bir dedikodu var. Neyse uzatmayalım. Bu pampalar ve pampişlerin neslinin tükenmemesi için bunları çok güzel sarıp sarmalamalıyız. Bunlara çok iyi bakacağız. Bir pambuğun içinde yaşıyormuş gibi bakacağız. Nesilleri tükenmeyecek. Biliyorsunuz bir kelaynak kuşu vardı. Nerede o? Sonra bu şeyler vardı. Anadolu kaplanı. Artık yok. Urfa tarafında bir ejderhalar vardı pıh diye. Onlar da gelen yok. Demek ki bunlara çok iyi bakacağız. Eğer notlarınızı aldıysanız çabuk çabuk. Evet, hayırlı işler.